Şu anda bu elimde görmüş olduğunuz polikarbon bardak oldukça sağlam ve dayanıklı. Bakalım bizim testlerimizden geçebilecek mi? İlk olarak yaklaşık bir metrelik yükseklikten bırakacağım. Şimdiye kadar ufak tefek çizikler meydana geldi. O yüzden bu sefer de içerisine su ekleyip deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. İçerisine suyu doldurdum. Bu sefer de bu şekilde bırakacağım. Gördüğünüz gibi bardakta hiçbir şey yok hala, yani çatlak bile yok. Ne yaptıysak kırılmadı. Ama yapmadığımız son bir şey kaldı, şimdi onu yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi yine bardakta hiçbir şey yok. Yapacağım tek şey bu kaldı. Taşla kıracağım. Buna zaten dayanma ihtimali yok. üç, iki, bir. Taş çatladı, bardakta hiçbir şey yok. Bir daha deniyorum. Maalesef bardağı kıramadık. Son kez gösteriyorum, bardakta çizik dahi yok.